Üç santim mi? Biraz gitsin ya.
Evet.
Yani
Bu kadar oluyor. Bu beş oldu.
üç santim çok az değil mi?
Yani çok kısa olması istemiyorum.
Dur ben bir ölçeyim de.
Tamam.
Ya şöyle yedi santim falan alalım bence.
Yedi mi?
Madem ki cetvel getirmişsin.
Bakayım. Ama yedi deyip de on yedi çıkmasın o sonra.
Hayır, ölçeriz kestiğim saçı.
Tamam.
Ölçersin. Tamam.
Aynen. Yere düşen saçları ölçeceğim.
<laughs> Tamam, ölçebilirsin. <laughs>
Bir tane atarsın önce bakalım ölçüsüne sonra.
Tamam, okey.
Şimdi tek renk mi çalışalım? Sadece ben birkaç tane renk atmayı düşünüyordum. İster misiniz?
Renkler, hangi renkler?
Mesela biz diplerimize, tamam mı?
Yani hani
Kendi tonlarınıza gireceğiz yine. Ki beyazları kapatalım.
doğal olarak
Şurada bir çiğlik var. Bu çiğliği alacağım ben. Aralarına da istiyorum ki böyle turkuaz mavisi, ışıltı, yeşil.
marjinal olsun yine.
Yani birkaç tane atalım ki böyle bir havası olsun. Tabii gökkuşağı, papağan gibi de olmasın. Yani böyle bir, biliyorsunuz.
Yani ya, tabii ki yani buradan çıkıp normal sokakta dolaşacağım.
Evet.
Hani o kadar da şey
Evet ama öteki saçlarımız, geriye kalan paketin arasında kalan saçları da ben metalik griye boyamak istiyorum. Yani grinin içinde patlasın o yüzünüz. Anladınız mı? Çünkü açıksınız yani. Bırakın yoğun bakımdan çıkarayım ben sizi, ne olur.
renk gelsin Allah aşkına, ben zaten öyle istiyorum yani.
Tabii ki, tabii ki. Lütfen.
Görsünler şöyle bir nasıl bir ruh ruhsuzmuşum, ruhluymuşum yani bunu istiyorum.
Başını dik tutar mısın? Direkt karşıya bakıyorsun. Evet, teşekkür ediyorum. Konuştuğumuz gibi yapıyorum. Çok az.
Ama bak orada krepeleri düzgün lütfen. Bakabilir miyim ne kadar kestin?
Bak şu kadar.
En üstteki o kadar mı yani?
Evet, evet, evet.
Katın başlangıcı.
Başlangıcı o.
Güzel kesmiyorsun gibi görünüyor. Böyle eğri kesiyorsun gibi oluyor.
Sen nereden görüyorsun benim kestiğim saçı?
E demin şimdi bakarken gördüm.
Bak göstereyim sana. Bak bak.
Evet.
Çapraz atıyorum. Saçlarım düz olduğu için.
Ama bu eğri değil mi şimdi?
Eğri değil. Katlar.
Eğri görmüyor musun? Eğri.
Canım uçlarına daha ara makası atacağım. Lütfen ama rica ediyorum.
Bir de ara makas atacaksın, ondan sonra daha çok kısalacak.
Kısalmayacak. Ara makası kısaltmaz.
Ya,
Bir durur musun?
ya saçımı çekiştirme ne olur, korkuyorum ya. Lütfen.
Şu anda bana güvenmekten başka çaren yok.
Çarem yok mu? Yani bu tehdit mi ediyorsun şimdi sen beni?
Efendim?
Tehdit mi ediyorsun yani? Çarem yok.
Tehdit etmiyorum. Şu anda benim modelim sensin ve konuştuğumuz gibi bunu yapacağım.
Yani ne demek?
Bu şekilde konuşarak beni demoralize ediyorsun. Ben çabuk demoralize olan bir insanım. Rica ediyorum.
Ya sen nasıl demoralize ol...
Konuştuğumuz işi yapalım. Bir bekle, bir bekle. Bak zaman azalıyor. Zaten zaman sorunum var benim.
Sen hep demoralize olma üzerine kurulusun ama yani. Ben senin burada ne kadar motivasyonunu yükseltmeye çalıştığım zamanlar oldu. O zaman hiç motivasyonun yükselmedi.
Teşekkür ediyorum.
Hep demoralize olmaya odaklısın ama.
Onu geçelim, boş ver. Şimdi tamam, dünü konuşmayalım, dünü konuşmayalım. Hadi canım.
Ben o kadar iyilik yapmama rağmen sen bana konuşmayı yapmaman lazım.
Teşekkür ediyorum. Çok naziksin. Hadi bırak bugün işimi yapayım ne olursun. Bak gidebilirim belki bugün. Göstereyim kendimi kesimde, boyada lütfen.
O kadar dedin işte e, şöyle ünlülerin saçını yaptım. Çağla Şikel'di, şuydu buydu. Bir sürü ünlüyle çalıştım diyorsun. İnşallah sonuçtan açıkçası bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
İlk defa yaptıracağım bir işlem. Korkuyorum Necati.
Ee, hiç korkmana gerek yok.
Gerçekten korkuyorum.
Hiç korkmana gerek yok. Zaten bu iddiamı sonuçtan sonra göreceksin. Şu an benim yaptığım sana e, dip renginden, dip renginden geçişli bir renk yapacağız.
Bu şu an evet. Anladım.
Yani bir geçiş olacak saçında.
Hı hı.
Uçlara doğru açılacak böyle güneşten ışınmış gibi.
Güneşten açılmış gibi.
Aynen.
Mümkün olduğunca saçını acıtmadan taramaya çalışıyorum.
Bana bakıp gülüyorlar.
Geniş dişli tarakla tarıyorum saçını.
Bana bakıp gülüyorlar ama.
Sen onları aldırış etme, onları görme sen. Oo, burada gülerler, konuşurlar, sen onları boş ver.
Gülşah'cığım sen de dün bana gülüyordun.
Ben senin bitmiş haline gördüm ve şu an hala saçın aynı farkındaysan.
Lütfen modelimi demoralize etmeyin.
Ben sizinle
Ramazancığım.
Bu değişecek yani.
sizinle konuşmuyorum. Gülşah'la konuşuyorum şu anda.
Ramazan modelini susturur musun?
Her seferinde siz devreye giriyorsunuz ama.
Benim modelimi demoralize ediyor lütfen.
Niye modelimi çok üzdünüz?
Şu anda var ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz biliyor musunuz? Modelinizin aklına girip böyle iyi yorumlar yapsın, saçımı beğensin gibi bir düşünceye sahip olduğunuz için. Ben hiç bugüne kadar Gülşah'a bu kadar iyi davrandığınızı görmedim açıkçası.
Ben ona ilk geldiği günden beri çok iyi davrandım. Çünkü çok nazik ve güzel bir kız.
Bugün özellikle nedense final günü sanırım
Sen bence bizim modelimizi kıskanıyorsun canım. Onun üstüne yürüyorsun şu anda.
tabii ki tabii ki acaba o mu beni kıskanıyor, ben mi onu?
Yürü aşkım. Tabii ki de sen onu kıskanıyorsun.
Kıskanılacak neyi var ki?
Çünkü o bir model, onun fiziği yeter.
Tabii tabii sen de kendine şimdi yer oluştur, hazırlıyorsun ki böyle iyi puanlar versin, işte şey yapayım.
Çok zekisin, çok zekisin.
Bugün çok final günü çünkü tabii sen de çok güzel oynuyorsun.
Kolay gelsin arkadaşlar. Gülşah Hanım, bunu size getirdim.
<laughs> Ya lütfen bana bunu yapmayın ya.
Çünkü saç kalmadı. <laughs> Birazdan renkte iş kalmayacak. Çünkü arkadaşımız yakmadan bir haftayı geçiremiyor.
Hiç hiç aldırış etme.
Alışkanlık yaptı onda. Bu renk de gider.
Ya bana bu...
Bunu kullanırsınız. Size hediyem olsun bu. Tamam mı?
Gülşah sen ona bakma. O, o, o sen ona bakma, bakma.
Hayır. İzlediniz değil mi?
Ramazan Bey, gerçekten dediğin gibi bir şey olursa yani burada ben intihar ederim.
Biliyorsunuz değil mi onu? Biz oldu zaten zor durduk. Ama her hafta mı yapar insan?
Ya
Ben
İnanma,
biliyorum
biraz önce
inanma, inanma.
ama yani siz de böyle yapınca iyice kötü oluyorum.
şimdi doğal saçı şimdi gider, bu açıcıyla açar bu.
Lütfen korkutmayın beni.
Ondan korkuyorum.
Aa konuştur Ramazan'ı, Ramazan'ı konuştur.
Gülşah, bir şey söylemek istiyorum.
Vakti geçsin biz.
En başından beri Evrim Hanım, modelini çok kıskanıyorum gerçekten. Keşke saçını yapabilsem diye.
Dönme, dönme sen. Bırak onları dinleme ya.
Ee, bugün de hüsrana uğratacağını düşünüyorum ve buradan bir şey söylemek istiyorum Gülşah. Eğer
Sen o siyah saçı açabilecek misin? Önce onu anlat bakayım bana.
bence sonucu bekle. Eğer modelin saçını beğenmezse ben salonuma davet ediyorum. Ücretsiz bir şekilde düzelteceğim saçlarını.
Ne renk yapacağım?
Saçım kalırsa boyayı düzeltebilirsin ama saçım kalmayacak diyor, korkuyorum ben.
Söz veriyorum. Hayallerindeki, hayallerindeki saçı,
Eğer saçın boyu kısalmışsa sen bana bir ver, tamam mı? Bak bu kadar iddialı söylüyorum.
hayallerindeki saçı sana ücretsiz bir şekilde ben yapacağım.
Eğer saçının boyu
Eğer
Ama boyuna bakılırsa, bakılırsa zaten kısalıyor yani kat kat olunca.
kısalmışsa bir ver bana. Öne doğru eğiyorsun Gülşah'cığım, öne doğru eğiyorsun. Hadi bakalım iş yapalım.
Evrim mangal konumuna gelmeyelim yine. Dikkat et Evrim.
Mangallık bir durum yok. Ombre yapıyorum.
Ben şiir okuyabilir miyim ya? Nece...
Hayır, şiirleri ben okurum burada.
Müsaade et bugün de ben okuyayım Necati'ye.
Hadi oku. Hadi oku dinleyelim.
Bir dörtlük yazdım kendi kendime. Necati, sana bir dörtlük yazdım.
Dinliyorum. Dinliyorum. Çok merak ediyorum.
Necati, saçların lüle lüle. Bugün cuma sana güle güle hayat.
Oo.
Yani bazen böyle e, ilham geliyor.
Ama
Ulaştı mı, ne oldu?
ama dört, dörtlük olmadı, bu yanlış yazmışsın.
Yani Ramazan var ya.
Ben devamını getireyim.
Bir anda geldi.
Son gülen iyi güler. Bugün de bence ben güzel güleceğim.
Ay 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 ay. Konuştu yine. Rüzgar'ın oğlu konuştu.
Korkuyorum. Bak o saçlarımı çok inceltiyor benim. Onu kullanma, ara makas kullanma. Benim saçlarımı çok inceltiyor.
Ombre de güzel duruyor canım benim.
Ama omrede duruyor da benim saçlarım, saçlarım...
Cılız durmayacak. O kütlü.
Benim saçlarım cılız duracak öyle. Onunla yapma. Güzel olmuyor diyorum.
Cılız durmayacak. Çok az yapıyorum Gülşah'cığım, rahat olur musun? Rica ediyorum.
Ya bak o
Gülşah ağlayacak mı bugün?
Ağladı az önce.
makas, o makas sesini duydukça kafamı kesiyorsun gibi hissediyorum.
Ağladı ama.
Gülşah, Peru'yu getirdim bak. Zaten bir şey kalmayacak birazdan. Kalanı da yakar bu. Çünkü yakmadan uyuyamaz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.